Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Tabii ki de hesap çekilişimiz var arkadaşlar. 10 binlik hesabım, Frank hesabım benim. Arkadaşlar bakın, çok güzel bir hesap. Kaç tane karakteri var? 25 tane karakteri var bakın. Bakın şöyle. Mr. P, Penny. Bakın Jesse, Carl, Pam, Max da var. Böyle bir Rico böyle. Mortis de var.
Watch out, here I come.
Arkadaşlar bu videoyu eğer 30 like gelirse, yani diyelim 20 like de olur arkadaşlar. Diyelim 20 like geldi arkadaşlar, direkt yani siz alta yazarsanız, eğer 20 like gelmezse arkadaşlar olmaz, veremem. Şimdi bir tane arkadaşımız diyordu ki ben çok isterdim, çok istiyorum. Kardeşim yapman için alta katılıyorum ve abone oldum demeniz lazım. Bakın arkadaşlar Rosa ve Daryl. Hem de arkadaşlar sizin için bir altın Barley'i de alırım. Altın Barley aldım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, altın Barley ile bir atalım arkadaşlar. Hemen şöyle 1 dakika 31 saniye. Hadi bir tane atalım arkadaşlar. Bir maç. Altın Barley'i hiç denememiştim. Abo. Yürü git. Ya öldüm abi, bekleyin, internet internet internet. Abi. Bekleyin abi, ben şu an internetli olan bir yere gideceğim. Neyse arkadaşlar. Hemen yine oynuyorum. Arkadaşlar hesap çekilişimiz, eğer herkes diyor katılıyorum ve abone oldum. Abone olmazsanız size hiç atmam. Ben internetin yanına geçtim. Bul yürü git bul. Bul. Bul yürü git. Kırık. Aha orada bir tane yük var. Şöyle attım sana. Abi bence altın Barley bitiş. Allah bana gelecek sandım. Şöyle. Ay ay ay, internet internetçiyim. Tamam. Abi biraz internet kötü de. Benden kaçıyor. Alt tarafı bu benden kaçıyor ya. Ben de 4 oluyorsam.
Abi kol bozuk ya. Yok, internetmiş. Tamam. Abi bak, altın Barley'i aldık. Bari kullanmamıza izin ver. Tamam. Tamam, sen öldün. Alayım şöyle. Ay ay anam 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 anam. Ay ay. Neyse arkadaşlar, güzel oynadık bence. 3 dakika olmuş. Yani, bul öldün yani. Evet. Artı 6 aldık. Arkadaşlar bu videoya tam tamına arkadaşlar size diyorum zaten. Tam tamına 20 like ya da 30 like gelirse arkadaşlar hesabın çekilişini yapacağım. Eğer gelmezse arkadaşlar çoğunuz der ki ben katılıyorum ama arkadaşlar şey olmamız lazım. Hem de Ors Pante'ye gelin. Bizim kulübümüze gelin. Hem de buradan da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu hesap çekilişi gerçekten güzel. 10.000 kupa. Tam tamına 25 karakteri var. Altın Barley, Büyücü Barley, Dynamike, Mr. P, Penny, Brock, Tick, Jesse, Carl, Pam, Max, 8 bit hem de klasik 8 bit var. Emz'in öğrenci Emz var. Bir Uğur Böceği, Ricochet var. Ford şapkalı Mortis var. Nita'nın zaten aksesuarı da var. Ginny var. Ay çok tatlı.
Watch out, here I come.
Haydut Colt var. Burada da Bandit Aşili var.
I fight for my ancestors.
Ready for composting.
Arkadaşlar tek yapmanız gereken tam bu videomuzda 20 like gelirse arkadaşlar hem de altta katılıyorum kişilerden birini seçeceğim arkadaşlar ve hesabını ona hediye edeceğim arkadaşlar. Son bir kere daha oynayalım arkadaşlar. Hesabım gidecek ama ya. Neyse arkadaşlar, sizin için daha değerli değil. Niye böyle yavaş oluyor ya? Hayır hayır, buraya buraya. Dondu galiba. Gel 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 gel. Ay ay ay, şimdi ölürüm vallahi öleceğim ya. Böyle bir pusarak oynasak mı? Evet. Altın Barley 30 taş aldı. Ama çok güzel. Yani mesaj gelmiş Gmail'den. Ay ay ay, üçlük yaptı. Ay. Çok kötü oldu bu bizim için.
Bu orada da altın Barley var. Yani en iyisi saklanayım. Aha. Jacky geliyor. Anam. Allah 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 Allah. Ay, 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 gel buraya Jacky. Şuraya şöyle attım. Allah ölecek. Vallahi öleceksin. Öleceğim lan. Ölmeden gitme. Ha, iki Barley sıkıştırdı. Allah. Ya ben de kaçıyorum orada ama ben öldüm. 4 kişi kalınca galiba artı mı aldık bilmiyorum. Bence evet, 2 artı aldık. Arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Altta katılıyorum ve abone oldum derseniz çok iyi olur. Bir bakıyorsunuz burada milyon çıkıyor. Ha, görüşürüz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şartlar altta. Görüşürüz. Bay bay.